Biz duyduk buraya Cezayir'in çok mühim büyük bir alimi gelecek. Bu üniversitede profesördür ama büyük bir alimdir. Ondan sonra Vehran'da herhalde Allahu alem unutmamışsam orada oturuyor. İşte yani başkentte değil, buraya Cezayir'e başkente bir konferans vermeye geliyor. İsterseniz gidip dinleyelim yani bir alimdir. E dedim yani biz niye burada boş oturalım ki, gidip dinleyelim iyi olur dedim falan. Böyle gittik diyor beraber. Gerçekten diyor çok muazzam bir konferans verdi. Ondan sonra yani imanla alakalı şeyle alakalı böyle. Ondan sonra neyse benim de diyor şöyle çok hoşuma gitti yani böyle bir alim böyle bir şey. Neyse konferanstan sonra yanına gittim böyle. <clears throat> Diyor dedim ki tatalla'tu. Yani tatalla'tu demek bu Arabi böyle her Arap bunu bilmez. Yani normal avam Araplar bunu bilmez. Yani bu çok edebi bir cümle. Diyor adam böyle birden durdu şaşırdı. Sen dedi şair misin? Böyle. Beni tanımıyor ben de tanımıyorum. Dedim yok ben şair değilim de ben mütercimim. Tatalla'tu ne demek? Yani kaburgalarıma kadar doydum. <laughs> Hani olur ya böyle. Ondan sonra dedim ben e, ondan sonra mütercimim. Dedi sen ne tercüme etmişsin? Dedim ola bir eser var, bir tefsir var, Kur'an tefsiri. Ben onu Türkçeden Arapça tercüme ettim. Şaşırdı dedi Allah Allah şimdiye kadar üç yüz elli bin tefsir artık kaç tefsir varsa hepsi Arapçadan diğer dillere tercüme edilmiş. Ya bu nasıl bir <laughs> tefsir ki yani onlar yetmiyor da sen tutmuşsun bir de Türkçeden göndereyim sen bir bak. Tamam dedi diyor. Biz gittik. Ben de dedim bu bir fırsat yani götürdüm külliyatı arkadaşlara dedim ya filan otel işte adresini almışız bunu götür ver. Ondan sonra götürmüşler vermiş. Şimdi bundan sonrakini İhsan abi hiç bilmiyor. Ayrılmış gelmiş Türkiye'ye. Ondan sonra o günde evinde işte bir mail gelmiş, o maili alıp geliyor bize bak. Ondan sonra ne oluyor bu adam? Bu adam külliyatı alıyor. E, külliyat Arapça sonra götürüyor gidecek havaalanına. Havaalanına gidiyor. Mescide giriyor. Artık namaz vakti mi ne veyahut uçağı mı bekliyor? Uçak vakti gidiyor. Ondan sonra uçağa gidecek bir bakıyor. Ya diyor ben şimdi bunu götürüp ne yapacağım diyor. Kalsın burada. Havaalanı mescidinde kalsın. Ondan sonra bırakıyor mescide. Gidiyor bir bakıyor uçak hiç olmayacak kadar rötar. Hani uçak yarım saat rötar yapar. Bir saat iç hatlarda. İki saat bunun beş saat mi altı saat mi? Olmayacak bir rötar. Yani Allah Allah morali bozuluyor. Ya. Ne yapacağım? E ne yapacak? Tekrar mescide. Mescide geliyor. Ya diyor bu, bu kitaplar neydi ya? <laughs> Bir bakayım yani. Falan işte o zaman açıyor, alıyor, okumaya başlıyor. Okumaya başlayınca işte mailde ne yazıyor? Diyor ki ben diyor dünyada kendimden daha büyük alim bilmezdim.
Yani İmam-ı Rabbaniler, İmam-ı Gazaliler bana karşı çok küçük kalır. Yani demek <laughs> öyle bir de ilmi enaniyet var ya böyle kendi öyle görüyormuş adam. Ben diyor böyle üniversitede talebelerime diyor sadece kendimi anlatırdım. Kendi fikirlerimi anlatırdım. Yani falan alimin, filan hocanın filan şeyini anlatmazdım. Sadece kendi fikirlerimi anlatırdım. Ama ne oldu bana? Ela böyle hayret cümlesi. Sellebetne Risale-i Nur. Risale-i Nur beni selbetti. Ben, beni benden aldı. Ben diyor oku, sınıfa giriyorum. Farkına varmadan Bediüzzaman'dan bahsediyorum. Sanırda öğrencilerim diyor hocam sana ne oldu? <laughs> Ne oldu sana? Beni benden aldı diyor böyle. Öyle enteresan. Bunu okudu işte İhsan abi Sungur abiye. Öyle o da hayret etmiş böyle hayretler içinde. Abi ben diyor külliyatı bıraktım geldim. Yani bu zat kimdir, nedir, şeyi nedir bunu bilmiyor. Sonra öyle Risale-i Nur'a bu meftun oldu ki böyle şey yazmış bir kitap. Kitabında diyor ki ben diyor ondan sonra Risale-i Nur'u okurken Bediüzzaman'ı satırlar arasında görüyorum. Hatta nefesini dahi hissediyorum. Demek nasıl ihlas diyor. Okudukça küçüldüm, okudukça küçüldüm, okudukça küçüldüm böyle. Şimdi ondan sonra çok büyük hizmetlere vesile oldu. Hatta İhsan abi diyor bir gün ziyaretine gittik. Hanımına demiş ki hanım demiş farz et ki Bediüzzaman Said Nursi evimize gelmiş. Ona göre demiş <laughs> hazırlık yap yani. Yani o derece böyle hani ona minnettar olmuş böyle o şeyde elhamdülillah böyle. Sonra geldi buraya. Geldi rahmetli Sungur abi buna çok ehemmiyet verdi. Geldi Faris Beyler falan üst kata Sungur abi onları çıkardı. Getirdi böyle üstadın cübbesini, üstadın sarığını falan giydirdi ona. Sarığını sardırdı falan. Yani böyle Risale-i Nur'a aşık bir zatı böyle görünce Sungur abi böyle bir şey.